Evet, bugün yepyeni bir teknolojiyle hepimizin heyecanla beklediği bir V R gözlüğüyle karşınızdayım. Tabii ki heyecanla beklediği PlayStation V R iki. Ee, PlayStation V R iki kutu açılışını, e, yapmayacağım açıkçası. Çünkü gerçekten hani kutu açılışını çok videolarda izledik. İçinden şu kumanda çıkıyor, işte şu kablo çıkıyor, şöyle, e, güzel, böyle güzel diye anlatıyorlar. Ama ben biraz daha deneyimi üzerine, e, konuşmak istiyorum. Çünkü gerçekten V R gözlüğünü alırken, özellikle bu PlayStation V R iki gözlüğünü alırken şu şüphelerim vardı. Çünkü, e, açıkçası geçmiş V R deneyimlerimde başım ağrıdı, midem bulandı. Hatta V R'ı çıkardıktan sonra günün büyük bir kısmını böyle hastaymış gibi geçirdim. Hiç hoşuma gitmeyen bir deneyim yaşamıştım. Şimdi tabii bu PlayStation V R ikiyi alırken de acaba alacağım ama sonra bir kenara mı atacağım, e, kullanamayacak mıyım diye. Çünkü hani biliyorsunuz beş yüz elli dolardan başlıyor. E, Türkiye'de tabii bu fiyata bulamadık, daha pahalı. Ama, e, hani alırken şunu düşündüm. Acaba midem bulanacak mı? Hasta gibi hissedecek miyim? Başım ağrıyacak mı? Gözlerim ağrıyacak mı? E, bu olmadı. Hatta böyle size şöyle, şunun örneğini vereyim. kırk beş dakika, bir saat, e, oynama deneyimi yaşadım. Yani böyle iki dakikada hasta gibi olduğum V R gözlüklerden bir saate uzanan bir V R gözlük ve gerçekten deneyimi inanılmazdı. Hatta ilk taktığımda, e, çok komik bir tepki verdim. Onu da videonun arasına koyarım, e, izlersiniz. E, biraz tabii ev hali ama artık kusura bakmayacaksınız. I don't have lan. Ne yapacağız oğlum?
Al işte, silah veriyor. Yalnız boşa sıkma ha.
Ne yapıyorsun oğlum? Mal mısın lan?
Aha. Nereye gitti oğlum adam? İşte dolan, dolancana ha.
Oo!
<laughs> Yalnız bununla dolanırız biz oyunda o panikle.
Ah siktir lan.
Ha siktir. Ha siktir. Oğlum.
E, şimdi V R gözlüğüne baktığımızda şöyle göstereyim size. Güzel, tasarımı şık. Şurada dört kamerası var biliyorsunuz. İstediğiniz zaman böyle mesela bunu aldınız veya başka bir şey oldu. Şu altında bir düğmesi var. Ona basıyorsunuz ve bastığınız an dış dünyayı görebiliyorsunuz. Yani evinizin salonundaysanız evinizin salonunu, e, oyun odasındaysanız oyun odasını görebiliyorsunuz. Sınırlarınızı görebiliyorsunuz. Biraz oyundan bunaldıysanız hafif bir mola verebiliyorsunuz. Yani aslında çok güzel şu, şu alttaki düğme e, benim en çok hoşuma gidenlerden biri. E, gözlüğü ileri e, arka yapabiliyorsunuz ve sizin kafanıza göre uydurabiliyorsunuz. Şuradaki düğmesiyle ileri arka yaparak o mercekleri, e, herkesin gözü farklı olduğu için mercekleri e, ayarlayabiliyorsunuz kendi gözünüze göre. Şurada gördüğünüz gibi bir tuşu var. Onu böyle çekiyorsunuz, uzuyor. Şöyle kafanıza oturtuyorsunuz. Ondan sonra da şuradan sıkıştırarak bir güzel e, ayarlamanızı yapıyorsunuz. Kulakları, kulaklıkları da gördüğünüz gibi şuraya takılıyor. Ee, başka bir kulaklık kullanmanıza gerek var mı? Açıkçası beni gayet tatmin etti. Hani kırk beş dakika oynadım bir saat. Tabii ki ben biraz da kilolu bir insanım. Belki bundan da oluyor olabilir. Sizde olmayabilir ama şuraları özellikle görebiliyor musunuz? Şu kısım ve şu kısım, yani arka tarafı bayağı bir terliyor. Her defasında böyle bir bezle, peçeteyle silmek durumunda kaldım. Tabii ki sıkıştırınca bu şey ne kadar yumuşak olsa da şu cisim yüzünüzde iz bırakıyor iyice sıkıştırınca. Onun dışında oyun deneyimi çok acayip arkadaşlar. Yani gerçekten artık V R'ın geldiği nokta beni evimin salonundan aldı, Star Wars'un gemisine attı ve bir anda bir saldırıya uğradım. İnanılmaz dev bir uzaylı arkadaşım oldu. Bana çeşitli içecekler hazırlıyor. Başka bir uzaylı oldu. Silahlarımı upgrade etmem için bana şerefsiz parayla e, bazı ekstra materyaller satıyor. Derken bir anda böyle e, uzaya çıkıyorsunuz. Uzaya çıktığınızda karşı düşmanlar çok gerçekçi. Yanınızda bombalar patlıyor. Üstünüze e, ışın silahlarıyla ateş açılıyor ve şuradan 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 bunların geçtiğini görüyorsunuz. Hatta bazıları şuradan şuradan geçmiyor ve kafanıza değebiliyor. Ve kafanıza değdiği anda başlıkta onu hissedebiliyorsunuz. Ve tabii ki en önemli şey de kumandaları arkadaşlar. Şahane bir bence kontrol. Öncelikle şu şu ipe bayıldım. Şu açıdan bayıldım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mesela ben Village oynadım, tamam mı? Yani e, Village oynarken inanın bir anda karşıma bir zombi çıkınca bunu böyle fırlatasım geldi. Ama şu ip olduğu için elinizden çıkma ihtimali de olmuyor. Tabi başka bir güzelliği arkadaşlar, gördüğünüz üzere şöyle e, ters mi tutuyorum? Yok, tam tutuyorum. Evet. Şöyle tutuluyor ve her hareketinizi algılıyor bu kumanda. Şurada bir düğmeleri var, şurada düğmeleri var ve çok kolay, çok basit e, kullanması. Aynı zamanda bunların içinde de o titreşim dalgalarını e, yansıttığı için atıyorum suda giderken Horizon'da o su hissiyatını hissediyorsunuz. Ah diyorsunuz, bir de keşke biraz ıslaklık olsa da gerçekten böyle tam e, yüzde yüz oraya gitmiş gibi olayım. Ben bir arkadaşıma mesela şaka olsun diye böyle şey yapıyordu, kano yapıyordu. Pıs pıs böyle su sıçrattım. E, ilk başta ne olduğunu anlamadı. O kadar hani gerçekçiydi. Sonra gözlüğü çıkar, ne yapıyorsun oğlum dedi. E, ne yapmayalım, bir şakamızı da yapalım yani. E, günün sonunda kollar da çok güzel. Dediğim gibi aşırı kullanışlı, aşırı basit e, ve çok hafifler. Hiç yorulmuyor, yorulmadım yani oynarken hiç yorulmadım ve inanmazsınız şarjları da gayet iyi gidiyor. Yani böyle hiç aman yani kırk beş dakika bir saat oynadım, hala bayağı bir şarjı vardı. Onun için o da bence çok önemli. E, oyunlar dediğim gibi Star Wars inanılmaz bir oyun olmuş. Ben çok çok beğendim. Yani e, oynadıkça oynayasım geliyor. Ne bileyim Village zaten hani Village'da ben biraz hani o zombiler falan o kadar gerçekçi olmuş ki arkadaşlar. Yani üstüme kan damlıyor. Bir yandan böyle geri çekiliyorum, tişörtüm kan olacak diye falan böyle saçma sapan triplere girdim. Ee, sesler dediğim gibi kulaklık kulağınızda olduğu için e, çok rahat duyabiliyorsunuz. Ben yani şeyle denemedim açıkçası, bizim PlayStation'ın kulaklığıyla, belki onunla çok daha güzel de bir deneyim sağlayabilirsiniz ama dediğim gibi e, kolaylığı ve hafifliği açısından e, başlığın üstündeki kulaklıklar gayet yeterli geldi bana. E, yani çok çok e, ağzımın açık kaldı. Çok sevindiğim, midemin bulanmamasına, hasta gibi hissetmemi sağlamamasına aşırı sevindim. Çünkü gerçekten hani şey diyordum. Ben bunu alayım şimdi, e, bir deneyeyim. Olmadı. Bir arkadaşıma, eşime, dostuma bir şekilde ikinci el usulünden satarım. Ama yok yani satmama gerek kalmadı. Kendim kullanacağım. Aşırı mutlu oldum. Dediğim gibi oyunlar çok çok iyi. Yani birkaç tane oyun var. Muhteşem bir deneyim. Yani e, Or Cüneyt Arkın gibi falan hissettim bir ara kendimi. Böyle duvarın arkasına saklanıyorum. Düşman orada. Kafamı eğiyorum, bakıyorum. Aa, orada hala, tekrar geri dönüyorum. İşte şey anı kolluyorum. Uygun anı tak diye çıkıyorum. Pata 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 iki silah elimde falan, böyle arkadan alıyorsun, mermi koyuyorsun. Yani gerçekten bambaşka bir deneyim. Açıkçası beni çok başka yerlere de götürdü. Bu metaverse dünyasında e, biraz şu an patlamış gibi görünse de bence e, özellikle hem Facebook'un hem Apple'ın e, tek, bu teknolojiye yapacağı yatırımlarla bambaşka bir seviyeye geleceğiz diye hissediyorum. Bir beş on sene içinde. E, ve hani o metaverse dünyasında da ne kadar heyecanlı bir dünyanın bizi beklediğini az çok bu gözlük bana hissettirdi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hissiyatlarımı sizle paylaşmak istedim. Çünkü dediğim gibi kutu açılışları, işte şu parça çıkıyor, bu parça çıkıyor, şu kablo çıkıyor, işte dört K görüntüsü var arkadaşlar, H D R'ı var falan, bunların hepsini e, anlatıyorlar, anlatacaklar. Ama deneyimin bence çok daha büyük bir e, önemi var. Onun için ben biraz sizlerle deneyimlerimi paylaşmak istedim. E, umarım da faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz yorumlara e, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Daha yeni yeni bu işlere girdiğimiz için dilimiz döndüğü kadar anlatmaya çalıştık. Sevmediyseniz de kusurumuza bakmayın. E, umarım abone olursunuz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Umarım siz de e, bu e, V R gözlüğe sahip olma şansı yakalarsınız en yakın zamanda.